Evet. Yorgun savaşı geldi. Şimdi bunları kanıtladık. Ama daha fazlasını kanıtlamamız lazım. La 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 la. Tabii alfa tersini bunu yazalım. İse det alfa tersidir. Bunun tersini de gösterebiliriz şimdi. Çok daha fazla şey göstereceğiz. Alfanın 1'e 1 olması, alfa 1'e 1 göstereceğim şey alfa 1'e 1. Ancak ve ancak, ancak ve ancak det alfa sıfır bölen değilse. Mesela diyelim ki Z üzerindesiniz. Determinantı 2 olan bir matris buldunuz. Tersine olmuyor, tersine değil çünkü Z üzerine ama birebir. Bunu göstereceğiz ve bunun tersini göstereceğiz. Bundan bir kısmı, bunun tersini şimdi göstereceğim. Bunun da bir kısmını göstereceğim şimdi bazı durumlarda. M eşittir R üstüne E1 EN bir taban. En baştan başlıyoruz taban. Ondan sonra alfa M'nin bir endomorfisi. Beta'yı tanımlıyor şimdi. Beta da M'den M'ye gidecek. Bir M elemanını det E, D, E, E gerek yok artık.
Tabii.
Var. Det E çünkü det E var. Det E. Efendime söyleyeyim. Buraya M. Sonra buraya alfa E2 alfa E N E1 yazıyoruz. Artı, toplamda artı. Sonra en sonunda det E. Bu M'yi teker teker kaydıracağım böyle. Alfa E1 alfa E N eksi 1 M E N koyacağız. Bunu böyle tanımladım.
E'ye neden gerek var?
Efendim?
E'ye neden gerek var?
Hangi E?
Determinantın oradaki E yazdınız ya. E neden?
Şimdi çünkü determinant E, E'ye bağımlı tabii ki. Bağımsız olan determinant E alfa. Bu bağımsız. Det E, det E, det F'den farklı. Hatta aralarında bir skaler var biliyoruz değil mi? Bir tanesi skaler çarpımı. İlla bir değil o. Değil mi? Hatta bak oradaki fikir de oydu aslında. Det F ne? F1 FN'de bir değerini alan bir form. Bu E1 EN'de bir değerini alan bir form. Doğru mu? Şimdi det E Şey bakalım, det E alfa beta'ydı. Beta'nın tersi miydi? Beta'nın tersi. Beta'nın tersi F1. Beta şey olsun. Beta E1'i F1'e götüren homomorfi olsun. Bu bir alternatif form. Yani F1, F'ni bunları boş bırak buraya. Bu bir alternatif form. Her birine göre lineer bunlar. Ve ikisi aynıysa sıfır oluyor tabii ki. Ve bu F1, F'nin de bir değerini alıyor. Demek ki bu det F'ymiş. Oradaki bütün fikir buydu. Olağanüstü fikir. Tamam. Bak det F, det E'ye eşit değil. Det F, det E bileşke beta'nın tersi tilde'ye eşit. Değil mi? Değişmez olan E'den bağımsız olan det E alfa, alfanın şeysi. Yani istersen bunu hesapla. İstersen bunu hesapla. Eşit buluyorsun. Ama bu det E, det F'ye eşit anlamına gelmez çünkü uyguladığın vektörler başka. Bu da M'den M'ye gidiyor ve homomorfi M yerine M artı M'si koy, M yerine M artı M'si koy. Her yere öyle koyuyorsun. Her biri dağılıyor. Her birinden R dışarı çıkıyor. Bu bir homomorfi, hiç kuşku yok ki. Şimdi beta bileşke alfa yapıyoruz. Beta bileşke alfa. Beta bileşke alfayı mesela E1'e uygulayalım. E1'e uyguladığın zaman bunu beta alfa E1 yapacağız. Beta alfa E1 yaptığı zaman bu alfanın determinantı olacak. Kere E1. Diğerlerinin her birinde alfa E1 iki defa belirdiği için diğer her biri sıfır olacak. Mesela burada en sonda ve en başta belirmiş. Diğerleri sıfır olacak.
Tamam.
Değil mi? Bu eşittir. Det E. Det E, det E yazma diyebilirsin artık, haklısın. Kere E1. Tabii ki şey için olacak. Ve i koyarsan fark etmez, aynı şey. Demek ki beta bileşke alfa eşittir det E alfa kere özdeşlik. Bu çok güzel bir şey. Bundan ne çıkıyor? Eğer det E alfa sıfır bölense Bu sıfır olur. Bir vektör uygularsın, sıfırdan farklı vektör uygularsın, bu sıfır olur. Ya da alfa birebir değilse, alfa birebir değilse, alfa birebir değilse, o zaman sıfır olmayan bir V için alfa V sıfır olur. Beta alfa V tabii ki sıfır olur. Daha da sıfır hatta. Demek ki determinant E alfa kere V sıfır olur. V'nin ama n tane koordinatı var. İçinden bir tane sıfır değil. Demek ki det E alfa, det alfa diyelim artık. Det alfa demek ki sıfır bölen. Det alfa sıfır bölense tersine gidemiyorum. Det alfa kere V sıfır olacak. Beta bileşke alfa sıfır olacak. Ne yapayım yani? Ama en azından bunu bulduk. Bunu bulduk. Buraya bu listeye ekleyebiliriz yani. Tersini kanıtlayacağız. Tüm genelliğiyle bir sonraki videoda kanıtlayacağız. Ama bu aşamada eğer V şeyse,
Bölge.
V bölge ise o da yapabilirim. Efendim, cisimde de yapabilirim. Cisimde zaten sıfır bölen değilse tersinde olacak. Tersinin ise de tersi var zaten. Alfanın tersi var zaten. Aa, onu göstermedik ya. Onu göstermedim, onu gösterelim. Tersini göstereceğim şimdi. Şimdi det alfa tersini ise, diyelim det alfa şimdi tersinde olsun. O zaman alfanın soldan bir tersi var. Değil mi? Alfa K, tam beta değil. Beta bölü determinant olacak. Değil mi? Ona beta 1 diyelim. O zaman beta 1 bileşke alfa eşittir özdeşlik oluyor. Şimdi iki tarafın determinantını al. Determinant beta 1 kere determinant alfa 1 oluyor. Demek determinant beta 1 de tersidir. Demek ki beta 1'in de soldan tersi var. Beta 1 soldan tersine gamma diyelim. Ama şimdi beta 1'in soldan ve sağdan tersi birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü gamma bileşke, beta 1 bileşke gamma alfa yaparsan eğer böyle, böyle alırsan gamma bulursun, böyle alırsan alfa bulursun. Alfa eşittir gamma. Demek ki alfanın tersi beta 1'miş. Doğru mu?
GL M diyelim. Demek ki bunun ancak bence bu iki tarafı kanıtladık. Bunu daha kanıtlamadık. Değil mi?
Sağdan sola kanıtladık.
Sadece ne bir tarafını kanıtladık, bir tarafını kanıtladık.
Sağdan sola.
Sağdan sola mı kanıtladık? Alfa 1'e 1 değilse evet. Bunu kanıtladık. Bu tarafını kanıtlamadık. Şimdi diğer tarafını kanıtlayacağım. Eğer halka bir bölge ise. Şimdi R artı bölge olsun. R bölge ise R'nin bir bölüm cismi var. K. Alfa diye fonksiyonum var. M'den M'ye gidiyor. Alfa R üstü N'den R üstü N'ye gidiyor. Ve E1'i bir yerlere gidiyor. Tabii bu R üstü N, K üstü N'nin içinde. Değil mi?
Hocam sıfır değilse kanıtlayacağız değil mi?
Efendim?
Sıfır değilse. Yani bölgede zaten sıfır bölen yok ya, sıfır değilse.
Hayır hayır.
Bir, yani.
Sıfır bölen bölge. Şimdi ne kalacağım şimdi? Bunu kalacağım. Alfa 1'e 1 olsun. Determinant alfa. Tamam, yani sıfır olmadığını göstereceğim. Evet. K üstüne K üstüne var. Şimdi alfayı buna genişletebilirim. Çünkü bu nasıl bu ne, yani nasıl verilmiş bu? Bir matrisle verilmiş isterseniz. O matris bunun üzerinde matris. Yani alfa burada E, I nereye gidiyor? E'yi bir yere gidiyor değil mi? E, I bir yere gidiyor. Ne denir ona? Alfa hiç bilmem bunları. Yani alfa I1 E1 artı alfa I N E N'ye götürüyor. Burada da var aynı şeyler. Yani I1, bu 1 0 0 0 bunun da içinde. Yani bu bunun içinde. Yani bunu extend et. Extend et. Değil mi? Burada alfa buradan vektör al. Toplam lambda i diyelim. Lambda i, E i. Bunları toplam lambda i alfa e'ye götür. Alfa e'yi yukarıda olduğu için anlamı var. Tamam mı? Bu alfa burada. Bu da alfa tilde burada. Şimdi alfanın da bir determinantı var, alfa tilde'nin bir determinantı var. Ama determinantlar aynı çünkü alfanın ve alfa tilde'nin alfa E1, alfa E2'de aldığı değerler aynı. Değil mi? Bu det E alfa neydi? Det E alfa. Det E alfa E1, alfa E neydi? Aynı tabanı seç. Det E alfa tilde burada ne olacak? Bu da aynı şey olacak.
Bu det E yukarıda R üstü N'de bir değerini alan yegane alternatif formdu. Aynı şey K üstü N'de de geçer tabii ki. Dolayısıyla det E, det E tilde eşit olacak. Ve det E tilde K'da tersidir. Demek ki det E sıfır olamaz. Değil mi?
Bir daha tekrarlar mısınız orayı?
Alfa ile alfa tilde'nin determinantları aynı.
Tamam.
Ve alfanın determinantı ya da alfa tilde'nin determinantı K'da tersidir. K'da tersi olduğuna göre det alfa sıfır olamaz. Yani yukarıdaki determinant 5'ti. 5'in tersi yoktu. K'ya geçtik. 5'in tersi var. 1 bölü 5. Demek ki değil mi? 5 sıfır olamaz yani. Bu şeyi eğer V bölge ise bu da doğru. <clears throat> Alfa 1'e 1 ise determinantı sıfır olamaz. Şimdi genel durumu çok düşündük üzerine, bayağı düşündük. Evet, bayağı yani bir hafta falan düşündük üzerine.
Bir hafta film.
En sonunda bir yerden kopya çektik. Bulduk ama. Evet. Ve yani sanki tek başımıza bulamayacağımız kadar da zordu kısa zamanda. Evet. Şimdi bunu toparlamış olduk. Teşekkür ederim yardımınız için. Ama size de iyi geldi.